Artık mağazalarda da yavaş yavaş böyle bir teknolojik adımlar atmamız gerektiğini düşündüm. İlk etapta mağazamıza gelen müşterileri tanıması ve onlara hoş geldin demesi ciddi anlamda hoşuma gitti. Tanımlı olan müşterileri tanıyarak ismiyle hitap etmesi, mağaza içerisindeki ürünleri önermesi çok hoşuma gitti. Bu deneyim insanlara farklı geliyor. Robotla daha çok zaman geçirmek istiyor insanlar. Sosyal bir robot olması çok avantajlı. Yani müşterilerimiz buradan tamamen mağazayla ilgili ve ürünle ilgili bütün bilgileri alabiliyor. İnanılmaz bir ilgi gördü. Böyle bir teknolojiye yatırım yapmak bizim de ve müşterinin de çok hoşuna gitti. Ürünlerle ilgili bilgi vermesi çok güzeldi. İşte ürün detaylarını vermesi, renklerinin detayını vermesi çok iyiydi. Sen selfie çekilen <laughs> müşterilerimiz oldu. <laughs> Robot tamamen bilgi amaçlı kullanmak istiyoruz. Bu mağazada yoksa diğer mağazada ürünü bulup sipariş oluşturma, diğer mağazadan mail yoluyla siparişi mağazaya talep etme gibi.